Metin Kemal Kahraman'a geleceğim ama bir kızımızın, Pia'nın, değil mi arkadaşlar? Bir vole gelir mi? Kutay, vole Pia'nın fotoğrafını verebilir miyiz? Siz anlatın başkanım. Pia, ateşe umut ol, kemik iliği yetmezliğiyle savaşan yirmi bir aylık Pia Ateş için acil kök hücre nakli gerekiyor. Pertek üç Mayıs iki bin bir on ile on yedi arası Ziraat Bankası karşısında güzel Pia'mıza destek olalım, değil mi başkanım? Buyurun.
Ben şöyle izah edeyim Serhan Bey. Ee, yarın saat on ile on yedi arasında bu küçük yavrumuz için, tabii birçok kök hücre bekleyen e, insanlar için, vatandaşlar için Kızılay burada bir kan bağışında bulunacak. Kan bağışı e, talep edecek. Bununla alakalı yasakla, yasak sürecinde kan bağışı yapmak isteyen vatandaşlarımız e, kan bağışı yapacağını söyledikleri zaman bu yasaktan etkilenmiyorlar. E, yarın Pertek'te Ziraat Bankası karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda Pia Ateş ve Pia Ateş gibi birçok yavrumuz için e, Kızılay gelecek ve kan bağışını yapılacak. Orada bütün hemşehrilerimizi oraya bekliyoruz. Bunu burada paylaşmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun kendisine de.
Evet Pia, sevgili Pia, gözlerinden öpüyorum seni.
Evet.
Edebiyatla büyü güzel kızımız. Duygulanıyor insan. Hele baba olursanız öyle oluyor. Evet, Pia'ya yarın umut olalım, gidelim. Pertek'ten, Elazığ'dan mutlaka geleceklerdir. Tunceli'den, Ovacık'tan, bu güzel coğrafyadan geleceklerdir. Pia'ya geçmiş olsun diyoruz, gözlerinden öpüyoruz. Dün tabii bir rüzgarla boğuştuk. Rüzgar